Bugün haberlere yansıyan iki haberle muhalefetin neden iktidar olamayacağının iki somut örneğinden bahsetmek istiyorum. Her zaman dediğim gibi. Birinci örnek şu: Erdoğan mülakat kaldırmayı vaat etmişti seçimlerde, ancak kendisine sorulduğunda şöyle bir cevap veriyor. Eğer öyle bir vaatte bulunduysam bunu bakanlarımla görüşürüm, ona göre bir yol haritası çizeriz diyor. Bunun üzerine tweet muhalefeti yapan Kılıçdaroğlu bir tweet atıyor. İşte sen yalan söylüyorsun, her zaman böylesin, ben o çocukların yanındayım diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi bunu söylediğiniz zaman bir seçmen kitlesinin liderine saldırdığınız zaman o partinin seçmenleri size karşı cevap verir. Sizin olayı anlatmanız lazım. Nasıl muhalefet yapmanız lazım? Şöyle: Sayın Erdoğan, ben sınavda, yazılı sınavda 90 alan bir kişiyle 60 alan bir kişinin mülakata girdiğinde 90 alana 40 verilmesini, 60 alana 100 verilerek yazılı mülakatta 60 alanın 90 alan başarılı kişiyi elemesini istemiyorum. Sen neyi istiyorsun? Ben CHP'linin kazanmasını değil, hakkı olanın kazanmasını istiyorum. Peki sen neyi istiyorsun Sayın Erdoğan gibi bir şey söylesen, böyle muhalefet yapsan, halka anlatsan ve gerçek, somut ve halkın da yalanlayamayacağı bir şey söylesen, o zaman en azından sana karşı bir tavır almaz ve seni öylece dinler ve hiçbir şey söyleyemez AKP seçmeni. Ve sen bunu sıklıkla yaptığında bir süre sonra evet doğru söylüyor noktasına gelirsin. Ama sen işi karşıtlığa soktuğun zaman hiçbir sonuç alma şansın yok. Yani Erdoğan'ı kötüleyerek muhalefet yaptığında hiçbir Erdoğan seven, bu çok güzel bizim liderimize saldırdı, ben de bundan sonra CHP'ye oy vereyim demez. Anayasa Mahkemesi ek motorlu taşıtlar vergisinin iptaliyle ilgili davayı 28 Eylül'de görüşmeye karar verdi. Eylül başında ödenmesi gereken ek motorlu taşıtlar vergisinin görüşmesi 28 Eylül'de, Eylül'ün sonunda yapılacak. Yine muhalefet tabii bir duruşu var. Karşıtlık üzerinden. Halbuki işte ben buna karşıyım. İşte yargı hızlı kararlar alamıyor. Yani niye senin elin çok dolu olabilir ama acil görüşülmesi gereken bir şey var. Bu çünkü motorlu taşıtlar vergisi Eylül başında ödenecek son. Ama sen kararı alıyorsun Eylül sonunda. Peki vatandaş ödeyecek mi ödemeyecek mi? Niye böyle bir ikilemde kalıyor? Önceye al. Diğer davalardan biraz daha geriye al. Hızlı çalış. Fazla mesai yap. Üzgünüm ama yargı hızlı bir şekilde bu kararı versin. İnsanlar da zamanında ödeyip ödemeyeceğini, ödemesi gerekiyor mu gerekmiyor muyu bilsin. Kumar oynamasın. İşte ben yargıda bunlara karşıyım. Şimdi bunu da söylediğinde hiçbir AKP'li seçmen sana hiçbir şey diyemez. İşte muhalefet böyle yapılır ama biz muhalefeti nasıl yapıyoruz?
Karşıtlık üzerinden saldırarak, suçlayarak, itham ederek ve böylece de bu insanlar niye ondan vazgeçip de bana oy vermiyor diye bakıyoruz. Bu muhalefet tarzını bilmiyorlarsa da çekip gitsinler. Bilip de dertleri vatandaşı oyalayıp bu sistemin devamıysa da çekip gitsinler. Artık yeter. Artık vatandaş sorunlarının çözümünü istiyor, bekliyor, sıkıldı bu siyasetten.